Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, bugün dedim ki bahçeyi biraz gezelim. Size küçük bir slide hazırladım. Domatesin, salatalığın, biberin, kabağın böyle küçücükten büyük hallere gelişine kadar bir sürü fotoğraflar çektim size. Onlardan göstereceğim. Şimdi güzel bir giriş yapayım dedim. Şöyle bahçeden küçük alıntı yapayım dedim. Bakın nerede bir domates var, gördünüz mü? Şurada bakın, domates var burada. Biberlerimiz büyüyor, salatalıklarımız büyüyor, ay çekirdekleri büyüyor, mısırlar geliyor. Onlar büyüdükçe şimdi fotoğraflarını sizinle paylaşacağım. Ki görün tohumdan büyük yiyeceğimiz sebzelere, meyvelere nasıl ulaşıyorlar adım adım göstermek istedim sizinle. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Merhaba kuzucuklar, nasılsınız? Evet, birinci videomuzda size malzemeleri göstermiştim. Sonra slide şeklinde böyle küçüklükten büyüyünceye kadar böyle küçük küçük resimler çekip yapmıştım. Şimdi de hasat zamanı geldi. Toplamaya başlayabiliriz. Bakın şimdi bu yaprağın arkasında gördünüz mü salatalığı? Şimdi onu keselim. Artık yiyebiliriz. Sizinle birlikte. Evet, salatalığımızın bir tanesini alalım. Böyle küçük küçük yemek de güzel oluyor. Büyük de yiyebilirsiniz. Bunu güzelce yıkayacağım ve yiyeceğiz. Şimdi domateslerimiz de daha var. Domateslerimiz daha yeşil. Bakın. Gördünüz mü? Biberlerimiz de büyüyor. Onlar da daha küçükler. Şimdi gidelim kabak alalım biraz. Yemek yaparız kabakla da. Bakalım nerede iki kabağı alsak acaba? Şurada bir yerde bir kabak vardı. Evet, saklanmış. Bizimle saklambaç oynuyor. Gördünüz mü? Gidiyorum o kabağa doğru. Evet, kocaman bir kabak, gördünüz mü? Şimdi elimi oraya sokamıyorum. Makas yardımıyla onu almaya çalışacağım. Ya da şunu şöyle tutup Döndürerek zarar vermeden diğerlerine de gördünüz mü, yavaş yavaş çevire çevire sapından koparacağım ve bizimle buluşacak. Evet, yemek için bir tane de kabak topladık. İşte bu kadar. Evet çocuklar, böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Eğer bahçeniz varsa bahçesi olanları da ziyaret edebilirsiniz. Benim gibi bu zevki yaşayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.